Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pembe rengimizle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir rengimiz. Merserize bir ip arkadaşlar. Alize Diva serisinin ipidir. Tabi siz istediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. Ben şöyle hafif bir model anlatacağım. Sizin beğenebileceğiniz bir model. İnşallah da beğenirsiniz arkadaşlar. Hem de kolay. Rahatlıkla yeni başlayanlar bile yapabilir. Bununla istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Yelek, hırka, bluz şeklinde kullanabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey arkadaşlar. Şöyle hemen tığ numaramı da göstereyim. üç numara bir yetmiş mimi her zamanki kullandığım tığım. Genelde bunu kullanıyorum. Tabi sizde ipler değiştikçe, farklılık gösterdikçe elinizde hangi tığla uygun örebiliyorsanız, rahat örüm yapabiliyorsanız arkadaşlar onunla yapabilirsiniz. Hemen isterseniz şöyle modelimize geçelim. İpimizi alalım. Netleştirelim arkadaşlar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten hemen başlıyoruz. Sabitledik. Zincir üzerine başladığımız için arkadaşlar fazladan zincir çekebilirsiniz. Ben orta ayarda bakın zincirlerimi sıkı çekmiyorum. Gördüğünüz gibi sıkı çekmiyoruz. Yeni başlayanlarım denk gelirse bu videoya. Orta ayarda bakın. Şöyle zincirlerimizi çekiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi zincirlerimi çok gevşek de değil, çok sıkı da değil çekiyoruz. Bu ipimizi ütüleyebilirsiniz arkadaşlar. Ütü gerektiren bir ipimiz. Böyle hafif arka kısmından ütü çaldığınızda çok güzel duracak. Şöyle fazladan bakın zincirlerimi çektim. Kenar trabzanı için tığın başına doluyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın tığın başıma doladım. Hemen bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. İlk önce ikisini, sonra ikisini. Bir adet ikili trabzanımı uyguladım. Kenar trabzanımız, zincirimizi de trabzandan sayıyoruz. Tığın başını alıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İkili, bakın ikisini bir çektim, ikisini bir. Tığın başına doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. İkili, ikili. bir, iki, üç, dört tane trabzan uyguladım. Tabi siz bu kenar trabzanı için kaç tane uygulamak istiyorsanız onu uygulayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim bakın. Direkt bir, iki, üçüncüye Sık iğne olaraktan batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığın başına doluyorum. Bakın. bir, iki, üçüncüye battım. Burada üçlü çekeceğiz arkadaşlar. Bakın ilk önce tekini çektim. Sonra ikisini, sonra ikisini. Şu tuttuğum zaman isterseniz direkt ikili trabzan da yapabilirsiniz ama ben biraz şu orta kısımları e, yukarıda durmasını istediğim için e, üçlü trabzan tercih ettim. Burada bir, iki, üç, dört tane bakın kenar trabzanı ve model kurulumuna geçiş yaptık. beş bir tarafta, beş bir tarafta. Tığın başına tekrardan doluyorum. Bu battığım yere aynı yere batıp çekiyorum. İlk önce tek, çift, çift. Tekrar tığın başını alıyorum. Tek, çift, çift. Gördüğünüz gibi aynı yere üç kere üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üçüncüye bir, iki, üçüncüye bataraktan arkadaşlar sabitledim sık iğne olaraktan. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Tekrar üçlü trabzan bakın. Tek, çift, çift. Aynı yere tekrardan. Bu kısmımız gevşek olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu kısmımız, şu zincirlerin olduğu kısım gevşek olacak. Yani beşli zincir çok fazla demeyin. Bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç C sık iğne olaraktan battım bakın. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üçüncüye üçlü trabzan. Tek, çift, çift. Aynı yere tekrardan tek, çift, çift. Aynı yere tekrardan tek, çift, çift. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki tane atlıyorum. Hemen buraya sık iğne olaraktan sabitliyorum. bir, iki tane atlıyorum. Üçlü trabzan aynı zincirin içine. Tığın başına doluyorum. Üçlü trabzan. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde duracak. Sonradan bu kısımlarımıza işlem yapacağız arkadaşlar. Hani çok dar geldi diyorsanız üçüncüye batabilirsiniz. Yani çok aşırı böyle sıkı geldi diyorsanız üçüncü zincire batabilirsiniz. Yani üç tane atlayıp dördüncüye batabilirsiniz. bir, iki, üç, beş, bir, iki, üçüncüye sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üçüncüye üçlü trabzan. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeyim arkadaşlar. Sıra sonunda da size göstereyim. Ondan sonra bir üst sıraya geçiş yapacağız. Şöyle yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar geldim. Burada kenar trabzanı uygulayacağız. Hemen bir, iki, üçüncüye batıyorum. İkili trabzan. Hemen yanındakine ikili trabzan. Hemen yanındakine ikili trabzan. Üçlü, dörtlü fark etmiyor. dört adet kenar trabzanı uyguladım. Bu işlemi direkt e, alt kısmını ikili trabzan yaparak da başlayabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. bir, iki, üç, dört zincir. Modelimi çevirdim. Tığın başına doladım. Zincirimizi trabzandan sayıyoruz. Hemen dibine değil bakın arkadaşlar. İkinci trabzanın tepe kısmına batıp ikili trabzan. Tığın başını alıyorum hemen yanındakine. Tığın başını alıyorum hemen yanındakine. Burası hep aynı zaten ilerleyecek. Şimdi arkadaşlar üç adet zincir çekiyoruz. bir, iki, üç adet zincir çekiyoruz. Burada beş beş altta işlem yapmıştık ya. Tığın başını alıyorum bakın. Bu ilk zincirimizi beline doluyorum. İkisini çekiyorum, duruyorum. Tığın başına tekrardan alıyorum. Bir sonraki diğer hani beşli beşliydi ya arkadaşlar. Bunu da alttan şöyle çekiyorum. İkisini çekiyorum. Bakın durdum ve üçünü bir topladım. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve ortadaki şu altta üç tane e, üçlü trabzan yapmıştık ya. üç zincir çekip buraya sık iğne olaraktan batıyoruz. Şu tuttuğum zaman bakın bu şekilde. bir, iki, üç zincir, tığın başını alıyorum. Bakın beş beş, ilkine şöyle battım. İkisini çektim, durdum. Tığımda iki tane var. Tığın başına tekrar doluyorum. üç tane oldu. Bunu tutuyorum bakın parmağımla. Bir sonraki beşin şöyle alttan beline doluyorum, çekiyorum. İkisini çekip tekrar üçünü birden kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç tane trabzanımız vardı buraya.
Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrardan gösteriyorum. Tığın başını aldım. Alttan girdim. İlk önce ikisini, tığımda iki tane var. Tığ başına doluyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İkisini çektim. Tığımda üç tane, üçünü bir topluyorum. iki, üç. Burayı durdurmayacağım arkadaşlar. Hızlanayım burada. Anladığınızı umut ediyorum. Şöyle hızlanınca iki, üçünü bir topladım. bir, iki, üç sık iğne ile ortadaki kısma batıyoruz. İki sıradan oluşan bir modelimiz. Kolay bir model, zor değil arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı, emoji dahi olsa arkadaşlar yorum yaparsanız sevinirim. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Her şey ücretsizdir. Abone olmak, beğeni yapmak, bunlar ücretsizdir. Bilginiz olsun. Yani bu şekilde destek olabilirsiniz. İpin rengini beğendiyseniz yorumlar kısmından ulaşmanız yeterli. iki, üç. Şöyle bakın sona kadar geldim. Şimdi tam net bir şey belli olmuyor. Ütülediğiniz zaman net bir şekilde belli olacak. Kenardaki ikili trabzanlarımızı hemen hızlı bir şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir modelimi çevirdim. İkinciye batıyoruz bakın. Zincirimizi hep dönüşlerde trabzandan sayıyoruz. Hemen buradaki kenar trabzanlarımızı yaptık. Şimdi modelimize geldik arkadaşlar bakın. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş. Bu ortadaki şöyle üçünü bir toplamıştık ya. O kısmı batıyorum sık iğne olaraktan. bir, iki, üç, dört, beş. Tığın başına doluyorum. bir, iki, üç tanenin ortadaki trabzana sık iğne olaraktan batmıştık ya, bu sık iğnenin içine batıp ilk önce tek, çift, çift. Yani birinci sıraya tekrardan döndük arkadaşlar. Birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi aynı sık iğnenin içine uyguluyoruz. Şöyle tuttuğum zaman bakın çok kolay. bir, iki, üç, dört, beş. Burada ortadaki kısmı batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir sonraki bakın sık iğne olaraktan battık. Tepe kısmına Üçlü trabzan. Aynı yere batıyorum. İlk önce tek kanadını, sonra iki ve sonra ikisini topluyorum. Tekrardan tek, çift, çift. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen alt kısmı ortadaki modelin ortasına şöyle tutayım. Şöyle üçgen gibi duran yaptığımız işlemin tığın başını alıyorum. Tam orta kısmına batıp sık iğne ile pardon sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığın başını alıyorum. Üçlü topluyorum. Tekrardan ve tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın çok kolay. bir, iki, üç, dört, beş. Burayı sıra sonuna kadar yapayım arkadaşlar. Ee, bir üst sırada tekrar birazcık daha göstereyim. Ondan sonra bitireceğiz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar işlemimi yaptım. Bakın hafif bir model demiştim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modelimi elimde çeviriyorum. İkili trabzanlarımı burada uyguluyorum. Her birinin tepe kısmına bataraktan burada dört adet kenar trabzanı uyguladım. Şimdi bakın modelimiz bu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Tığın başını aldım. İlk zincirin içine batıyorum. İlk önce ikisini topluyorum, duruyorum. Tığın başını alıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İkisini topluyorum ve üçünü bir topluyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen ortadaki yere sık iğne olaraktan sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, tığın başını alıyorum. Bakın ikisini çektim, durdum. Bir sonrakine ikisini çektim, durdum ve üçünü bir topladım. bir, iki, üç zincir, buradaki yere sabitliyorum. Bu kadar kolay, iki sıradan oluşan bir modelimiz. Duruşu falan çok hoş. Hafif bir model arayanlar için ideal bir model. Şöyle tutuyorum, bakın bu şekilde. Ben bu modelimi ütüleyeceğim arkadaşlar. E, hafifçene, çünkü ütü gerektiren bir ipimiz olduğu için ütülenmesi gerekiyor. Tabi farklı iplerde nasıl durur onu bilemem. Diğer iplerde zaten ütü fazla gerektirmiyor. Ben şöyle birkaç sıra daha öreyim. Modelimiz tam ortaya çıksın. Ondan sonra bitireceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben birkaç sıra yapıp geliyorum.
Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi modelimizi yaptım. Geldim. Duruşu falan çok hoş. Bakın hafif bir model. Ee, dediğim gibi istediğin şekillerde değerlendirebilirsiniz. Şöyle bakın göstereyim. Arka tarafından şöyle arka tarafında göstereyim. Hafif böyle buharlı bir ütüyle, çok sıcak olmayacak şekilde ütüledim arkadaşlar. Ee, şöyle gördüğünüz gibi genelde Mercedes Alize Diva iplerinde ütü gerektiriyor. Şöyle tiril tiril duran bir modelimiz. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapmanız gereken işlem kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izleyip beğeni ve yorum yapmanız arkadaşlar. Sizden bu şekilde destek bekliyorum. İnşallah anlatımlarımdan ve e, videolarımdan memnunsunuzdur. Dediğim gibi kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.